Black, vay, Karamamba.
Karamamba'nın ne olduğunu biliyor musun?
Zehirli bir yılan türü.
En zehirli. Evet, 2 haftalık bir aradan sonra tekrardan merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün, daha doğrusu dün aespa çıkış yaptı. Bu SM'in yeni kız grubu. Daha önce seninle Red Velvet, EXO, NCT izledik. Bunların olduğu şirkete yeni bir kız grubu daha eklendi. Aespa.
Gözümüz aydın.
<laughs> Daha önce NCT, EXO, Red Velvet tabii ki izledik. Bunları hem kanalımızda hem de yukarı bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Evet, aespa'ya birazcık baktım. Zaten daha yeni tanıtıldılar. 4 kişilik bir kız grubu.
Güzel.
Ve bir Japon üyeleri var. Diğer tüm üyeler Koreli mi bilmiyorum ama bir tane Japon var. Bunu biliyorum.
Tamam.
Bir de üyelerin yüzleri pek aklımda değil aslında. Çünkü teaser fotoğraflarına falan baktım sadece. MV'nin teaserını izlemedim.
Tamam. Bakar öğreniriz yani. Birlikte
Ama yani gören kişilerin bir şeyi çok gördüm. Hani çok beğenenler var. Bir de şimdiden mesela şey var. Grubu 3 kişi destekleyenler var. Bir üyeyi saymıyorlar. Niye bilmiyorum yani. Kız daha çıkış yapalı bir gün oldu. Neyinden nefret ettiniz kızın?
<clears throat> bakalım görelim. Ne bileyim.
Neyse başlayalım.
Başlayalım.
3, 2, 1.
2, 1.
Ses yok, ses yok. <laughs> Ses yok.
Ses yok, ses yok, ses yok. Evet, ses. Hey, efendim.
Şimdi üyeler, şimdi yüz olarak aklımda yok ama Karina diye bir üye var.
<laughs>
Winter diye bir üye var. Diğerleri şu an aklımda değil. Arka plan çok güzel. Kuzey ışıkları vardı, gördün mü?
Aynen, aynen. Ben öndeki ışıklarla ilgileniyorum şu an.
<laughs>
Kuzey ışıklarına sonra <laughs> geçeceğim.
Sesi ne kadar güzel.
Aynen. Aşağıda kelebek var değil mi? Aynen.
Ve Black Mamba yazıyordu.
<laughs>
Aespa yazıyordu. Bu Japon üye. Bu Winter galiba. <laughs> Doğru hatırlıyorsam. Ki yüksek ihtimal yanlış hatırlıyorum.
Aha.
Hiç beklediğim bir nakarat değildi ve hani mesela hani Black Mamba deyince hani mesela MV kapağını görmeseydik ben derdim ki hani karanlık bir tema olacak.
<laughs> Aynen ama çok renkli bir tema.
Çok renkli. Arkada kuzey ışıkları var.
<laughs> Aynı şey
Bunlar hayat ağacına benzemiyor mu? Mesela şu arkadaki hayat ağacına benzemiyor mu Avatar'daki?
neydi? Avatar'daki aynı.
Ve hani hiç şey gibi de değil. Konuşmayacağım. <laughs>
Ah geliyor.
Evet, Karamamba.
Kara mamba. Çağırmayın kızım, çağırmayın.
<laughs>
Yer sizi. <laughs>
Yavaş yavaş karanlık konsepte geçiyoruz galiba. Kızların sesleri bayağı güzel ama.
Çok güzel yani hani
Özellikle o dediğim kızın sesini ben ayrıca çok beğendim. Ve hani hiç şey gibi değil. Mesela bak işte aespa yazıyordu geçti ama şey gibi değil. Hiç yeni çıkış yapmış bir grubun şarkısı gibi değil.
aynen.
Bu çok hoşuma gitti. SM'den beklemediğim bir şekilde kaliteli yani.
Evet. <laughs>
Tamam. <laughs> Kıyafetleri de çok güzel.
Ah,
<laughs> Tamam, burada başlıyormuş. Kafam karıştı. <laughs> Aynen bak, yılan buradan geçti.
aynen.
Sonra şarkı sözlerine de hiç bakmadım. Belki alakalı gidiyordur ama. Bu kız şeye benzemiyor mu? Şimdi aklıma geldi. Seninle daha önce Ace izledik, hatırlıyorsun değil mi? Bir erkek grubu.
Evet.
Oradaki bir üyenin direkt kız versiyonu. Byungkwan'ın. <laughs> Bekle göster. Direkt değil mi ama? Direkt, direkt.
Aynen.
<laughs> Tamam, şimdi <laughs> oturuyor bir şeyler. Ya hepsi zaten çok güzel.
Evet.
Bu şey karakterleri görünce şimdi aklıma geldi.
Evet.
Ha. SM sanırım kızlar için bir tanıtım videosu yayınlamış her üye için sanırım. Ve hani kızların kendileri yok. Karakter olarak varlar. O karakter yansıması. Ama ben onları da <laughs> izlemedim. Sadece görmüştüm.
Demek ki bak herhalde.
Evet.
Hmm.
Yüksek nota. Ya SM'in zaten vokalleri her zaman çok iyi oluyor. Yani mesela NCT, EXO, Red Velvet'ta hep gördük. O dediğim kızın adını çok merak ettim.
Step var.
Yukarıda da Black Mamba yazıyor.
Aha, geliyor.
Daha çok şey gibi değil mi? Bu virüs gibi.
Hadi. Yok. Terminator'daki şeyin yerden çıkışı gibi. Sıvı bir adam vardı ya.
Dislike'lar vardı yalnız bak.
O,
Her yerden dislike çıkıyor. <laughs> Black Mamba. Bu aespa'nın logosu şu. Şurası. Devam ediyor mu? MV kaç dakika?
Bitti herhalde.
Bak şu kız cidden Byungkwan'ın kız versiyonu.
Evet. <laughs>
Şarkı hiç beklemediğim bir şekilde. Yani dediğim gibi zaten ben bir dark konsept bekliyordum Black Mamba'yı gördükten sonra.
Ben de yani özellikle
Kendi tanıtım fotoğrafları da aynı bu şekilde renkliydi. O yüzden anlamamışım. Hani sana demiştim ya mesela EXO'nun Tempo şarkısında işte motorlu bir çekim vardı ama klipte o yoktu. Dedim herhalde bu sadece albüm çekimi falan.
güzeldi, mükemmel bir klipti.
Ama
Yani hiç kimse diyemez ki bunlar yeni çıktı.
<laughs> kesinlikle ve hani şarkının nakaratı falan aşırı sarıyor. <laughs>
Yani görsellik olsun mükemmeldi. Yani ben bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Yani
Ya ben de ilk kez bir şey diyeyim. Abi trendlerde on numaraymış.
hani
Türkiye'de trendlere de girmiş.
niye üç kişi olarak şey yapılmış ya da
Ya bu arada ya mesela hayır mesela bazı fanlar işte bir kişiyi dışlıyorlar ama o kişinin kim olduğunu da bilmiyorum üyeleri <laughs> tanımadığım için. Mesela şey oldu. Seninle daha önce ITZY izledik hatırlıyorsun. ITZY'nin çıkış şarkısı 4 saatte 1 milyon izlenerek en hızlı izlenen debut şarkısı olmuştu. Ama aespa'nın Black Mamba şarkısı 2 saatte 1 milyon izlenerek ITZY'nin rekorunu kırdı. Yani buna rağmen çok fazla laf yiyor. Bir de şey yüzünden de laf yiyeceğine eminim. Şimdi ben sana daha önce anlattım ya SM bu Kore'deki eğlence şirketlerinin yani bu grupları olan şirketlerin birincisi.
evet.
Yani K-pop'un zaten dediğim gibi o eski şeyleri de oradan çıktı. Aynı zamanda işte birinci SM. Bu yüzden de sırf işte SM'de oldukları için ünlü olacaklar. SM'de oldukları için tanınıyorlar diyecekler çok var.
Yok, bunlar nerede olursa olsunlar gayet güzel tanınırlar ve çıkış yaparlar.
Yani başka bir şirkette de çıkış yapsalardı ya bu debut şarkıları patlardı ya da değeri bilinmeyen gruplardan biri olurdu ama hak ediyorlar gerçekten.
Bence de yani sesler mükemmeldi.
Kesinlikle. Özellikle o bahsettiğim kişi kim bilmiyorum. Kırmızı saçlıydı sanırım.
Bakarız.
Çok beğendim sesini. <laughs> Byung bana benzeyen kızı da çok merak ediyorum. Ama o Winter sanırım.
Değil. Karina.
Ha, Karina. Bu benim bildiğim ilk.
Esmer siyah saçlı Karina'ymış. Giselle. Bu benzettiğin şey.
Hayır bu o değil.
O değil miydi?
Sanırım benim dediğim Winter. Tamam doğru tanımışım.
Winter.
Baksana <laughs> aynısı cidden.
<laughs> Giselle, Winter ve Ningning.
Ning. Bu sesini beğendiğim kız.
Ningning. Sesini beğendiğin sarışın değil miydi?
Ve gözleri de çok güzel. Hayır. Bunun vokalini çok beğendim. Onu da dedim ki hepsinin sesi çok güzel dedim ama Ning.
Winter'ın burcu da yılan.
<laughs>
<laughs> At.
<laughs> At.
<laughs> Mingi'ninki at.
Tamam, üyelere de.
Selin ejderha. Lina da ejderha. Evet. Gerçekten güzel bir klip. Neşeli, zevkli, hareketli.
Biz beğendik. Sizin de yorumlarınızı merak ediyoruz açıkçası. Bize bunları yorumlarda bildirebilirsiniz.
Abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlara devam.
Evet, lütfen 400 aboneye çok yaklaştık. Şu an sanırım 380 civarındayız.
Desteklerinizi bekliyoruz.